Yazımı kışa çevirdin, bak gözümden yaşa Leylam. Yazımı kışa çevirdin, bak gözümden yaşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökte de uçan kuşa Leylam, gökte uçan.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza uzun süre sonra gümbür gümbür geri döndük. Ay şunu.
Evet.
<laughs>
Gümbür gümbür geldik karşınıza. Bugün ıspanaklı kömbe. Yani ıspanaklı fırın tepsi böreği.
Ispanaklı börek.
Şey yani.
Biz kömbe diyoruz. Ispanaklı börek adı. Böyle üçgen mi? Hayır üçgen, kare.
Kare.
Kare oluyor ya arkadaşlar, böyle kare kare böyle börek içinde ıspanak var. Onu yapıyoruz.
Kömbe işte ya. Bizim dilimizde kömbe.
Bizim dilimizde kömbe.
Kömbe. Ispanaklı kömbe.
Evet hanım.
2'ye 3 kırayım. Onu çok yoğuracağım.
3. 3 yumurta kırıyoruz arkadaşlar kömbemize. Bu arada
Şu sütü de koyalım da ısıtalım biraz.
altını 5'e aldım tüpün. Bu arada canlar göz kararı yapıyoruz.
Evet. Ben hep göz kararı yaparım.
Değil mi? Ben de vallahi göz kararı yaparım. Kendim ay sütü göstereyim de.
Ölçü bilmem. Ölçü nedir bilmem.
O sütü koy ondan sonra.
Tamam, ısıt.
Bu süt arkadaşlar ısınacak ama sıcak olmayacak. Şimdi geri kaldırayım kamerayı kendimize doğru.
Ilık olacak.
Ay. Böyle iyi.
Ilık olacak.
Ilık olacak arkadaşlar. Sıcak olmayacak, soğuk olmayacak, ılık olacak. Süt de şimdi var ya.
Bu arada nasıl videolar istiyorsanız yoruma yazın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen please. Beğeni ve yorum. Ne kadar beğeni ve yorum gelirse o kadar birbirinden güzel videolar gelir bu anne oğuldan. Bizden demesi.
Öyle arkadaşlar.
Bugün konuştuk.
Guys, we're making food today. We're making spinach pasties. Pasty diyorlar hani İngilizce böyle pasty.
Pasti mi?
Pasty.
Pasti.
Pastry hamur demek ama pasty diyoruz.
Pasti.
Pasty.
Pasti. You know understand me?
Guys, we're making spinach and peynir de mi koyacaksın içine?
Pasti.
Oh.
No, just spinach, onion.
We're making spinach and onion sauce pasty. Usually I get like a vegetarian pasty from hospitals. Let's say I go to hospitals for appointments, I'll get vegetarian pasties, but we're making spinach pasties.
De, takipte kalın, gitmeyin bir yere. Bunlar doğranacak ince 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 ince. Sonra kavrulacak.
Finely diced.
Salça, baharat, bla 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 bla.
Ne yapardın eğer bugün bu videoyu şimdi yarı yolda bıraksaydım?
Ne yapardım? Rezil ederdim. Kanadını kolunu bana kırdırma ha.
He, kolay da öyle de.
Ya oyuncak mı var burada?
Hiç halim yok vallahi video çekmeye.
Seymen başlama yine bak bak yapmam diye her defasında yapmam diyorum sana güvenip. Bak tam yapmaya başlıyorum, motive oluyorum. Bana deme ki bak yok yapamam, yok şu yok bu.
Ha.
Beni oyun oyun oynatma ha.
Bir şu süte bak da ısındı mı?
Ha, ver bakayım.
Süt kaynamayacak çünkü.
Ver kaşık ver. Ver hele ver kaşık ver. Bak ben bilmem Seymen ha. Bak rezil ederim. Ben oyuncak değilim.
Dibine tutmasın ha süt.
Zaten benim modum yok. Ben zorla sen YouTube çekek diyorsun da. Biraz daha ısın. Bunu biz sıcağında söndüreyim, sıcağında şey olsun, ısın. Gücün içinde bile.
Ben de sana dedim halim yok dedim. Belki videoyu sona erdiririz dedim. Yarın yine kömbe yaparsın. Ve yarın
Lan çocuk sen demin demedin mi anne ben YouTube açacağım diye.
dedim.
Seymen beni sinir etme ha. Bak senin oyuncağın değilim ben ha.
Demin dedim ve şimdi diyorum.
Bir tüfek ver bak yine benim şekerim düştü ha.
Anne, videoyu kapatsan mı ya?
Efendim. Seymen oğlum sen niye böyle yapıyorsun?
Lucozade mi içeceğim? Lucozade mi içeceğim? Ben de içeyim o zaman şimdi. Ben de alırım.
Lan sen beni mi oynatıyorsun oyuncak gibi? Lan oğlum sen kendin dedin video yapak anne insanlar bekliyor dedi.
Aman bilmiyorum.
Seymen bak annem bak böyle yapma. Bak benim de dengemi bozuyorsun.
Ay Lucozade'i koydun anne içine.
Ay! Ya Seymen ya senle işte yapılacak iş böyle olur oğlum ya.
Oh my god, Lucozade içine koydun.
Ya öf ya.
Öf.
Ya öf bu ne ya Allah aşkına bu ne ya? Kafa bırakmadın ya.
Benim mi suçum ama Lucozade'i koydun? Kamera ha görüyor, kamera çekti.
Oğlum bir hevesle ne?
Kamera çekti aha.
Kapat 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 kapat. Rezilliğimi mi gösteriyorsun? Kapat. Getir getir.
Arkadaşlar ben
Allah'tan ki iki yumurta kaldı.
de Lucozade içeceğim şimdi. Benimki orijinal. Anneminki portakallıydı.
Ya arkadaşlar ya kafa bırakmıyor. Gerçekten bende kafa bırakmıyor. Ay iki yumurta var. Allah'tan ki geride iki tane var yani. Tekrardan yıkadım tencereyi şeyi.
Geride iki tane var diyor. Allah'tan kork anne.
Ha, var mı? Ha tamam sabah teyzen almış o zaman.
Allah'tan kork.
Ay Seymen vallahi iyi değil oğlum bak bu yaşta tam yaşım fazla yok da ama iyi değil işte artık kafam kaldırmıyor annem. Bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun yani.
Benim de ay anne süt.
Anam. Neyse tamam.
Benim de kafamı kaldırmadığı çok şeyler var.
Oğlum bak nasıl başlattın hemen bana. Daha YouTube'a başlamadan çatal ver çatal.
Ay arkadaşlar, iyi ki unun içine dökmedim.
Allah'tan ki ne? Arkadaşlar bugün kömbe yapacağım. Yiyeceğim.
Güzel konuş. Kendin ol.
Öyle ama kömbe yapacağım, kömbe yiyeceğim.
Neyse, soğuk süt de katalım da.
Elinizin artı bugün.
O nasıl bir laf yani? Nasıl bir laf yani?
Nasıl elinizin artı?
Kaşık ver, yeni kaşık ver, yeni kaşık ver. Şunu da önümden çek, kapağını kapat da. Unuturum unuturum da.
Elinizin artı kömbe yapıyor annem, ben değil.
Onu nereden öğrendin? O ne demek yani?
Ondan sonra bacıma söyleyeyim. Annem şimdi soğuk süt koydu arkadaşlar.
Hı.
Sıcak oldu şimdi süt.
Onları nereden öğrendin yani? O kelimeleri?
Anne ben Osmaniye çocuğuyum. Ben doğal çocuğum. Adana çocuğum. Osmaniye Adana çocuğum ben.
Ha, öyle mi konuşuyorlar orada?
Tabii.
Sen niye öyle konuşmuyorsun?
<laughs> Anne burayı yapacağım.
Orada büyük. Ya çocuk şaşırtma beni, panik ettirme ha. Aç şunu aç.
Burada plastik var. Ay, ama ondan sonra elinin artı işte bacıma söyleyeyim falan deyince annem sevmiyor.
Bak.
<laughs>
Oğlum sen nereden öğrendin bu kelimeleri?
Anne ben çocukluktan beri o lafları biliyorum. O çocukluktan beri.
E niye konuşmuyordun ya bacıma söyle.
Söylemesi ayıp falan biliyorum. Elinin artı.
Tamam söylemesi ayıp, hadi neyse, elin artığı ne yani?
Elinin artığı yani ayıp olmasın size gibisine deniliyor. Yani elinin artığını yapıyoruz yani. Senin artığını biz yapıyoruz gibisine.
Londra'da yetişmişsin, tabak ver tabak.
Ne tabağı? Tabaklar senin orada.
Londra'da yetişmişsin.
Şimdi dersem ki arkadaşlar kömbe yapıyoruz dersem direkt ayıp olacak yani, görgüsüzlük gibi benim kendime.
7, yok yok yok, 7 yaşından beri Londra'da büyüyorum.
Ben diyorum ki arkadaşlar elinizin artığı kömbe yapıyoruz. Yani sizdeki olan şeyi biz de yapıyoruz yani.
O denmez öyle.
Allah daha çok versin. Allah daha çok bol versin hepimize, herkese.
Amin.
Arkadaşlar dediğim gibi nasıl video istiyorsanız hepsini yoruma yazın. Ne yapmamızı istiyorsanız ama o kadar da yorum gelsin, o kadar da beğeni gelsin, o kadar da abone gelsin.
Yani karşılığı olmazsa yapılmaz hani.
Karşılığı arkadaşlar olmazsa insan yapası gelir mi? Ben size söylüyorum. Karşılığı almazsa.
Çünkü nasıl bir video isteyeceğinizi bilmiyoruz. Yani nasıl bir içerik olacak. Yani biz göze alıyorsak onu yapmayı.
Koy koy ama. Ha maya da koydun doğru ya. Arkadaşlar annem vallahi sizden iyi olmasın. İyi böyle işlerden.
Ha, bardak ver bardak.
Böyle işlerde iyi annem.
Cups ver hadi cups.
Cups değil cup. Cups birden fazla bardak olarak geçiyor.
Ha doğru ya, cup.
Arkadaşlar, annem şu an soğanı doğruyor. Beni tam göremeyeceksiniz şimdi çünkü biraz eğdim kamerayı.
Hamuru yoğurduk. Bekletmeye aldık hamuru dinlensin. Şimdi soğandı, işte ıspanaktı. Onlar yıkanacak, doğranacak. Evet.
Arkadaşlar, annem şu an hamuru yoğuruyor.
Açıyor.
Açıyor.
Evet, şu an tepsimizin içine hamurumuzu alt kısmını açıyoruz arkadaşlar. Tepsimizin altını.
Bunu da temiz bu arada. Bunu kaldırayım. Bu temizdi bu arada.
Tepsiyi yağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizi yağlıyoruz. Açtığımız hamurumuzu tepsimizin alt tabakası olarak.
Gözüküyor mu doğru düzgün? Şunu çeksem anne. Arkadaşlar, annem şu an tepsiyi yağlıyor dediği gibi. Hamuru da koydu.
Evet, şimdi ıspanağın içine döşüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimizin içinin alt katını hazırladık. Şimdi tereyağı.
Arkadaşlar, annem şu an yoğurtla yumurta sarısını sürdü. Karışımı, yoğurt ile yumurta sarısı karışımı.
Bir de sıvı yağ.
Bir de sıvı yağ.
Bıçağın tersiyle de
Bıçağın tersiyle kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, dildik kömbemizi ve şimdi fırınımıza 280 derece değil mi?
Evet.
Tamam, şurayı da kapatmamız lazım.
Arkadaşlar, kömbelerimiz hazır. Kusura bakmayın, videoyu full çekemedik. Annem biraz rahatsızlandı. Ondan öteri teyzem devam etti. Ama kömbemiz hazır. Şimdiden afiyet olsun herkese.